Evet. Gelecek nesillere mesajım.
Büyük büyük torunum merhaba.
Umarım oradasınızdır. Çünkü biz burada her şeyi mahvettik.
Bir kere çok iyi bir yer değil burası.
Yaşayabileceğimizi hiç düşünmediğimiz bir şeyin içindeyiz.
Doğayı tahrip eden insan bugünlere geldi ve gözle görülmeyen bir düşmanla mücadele etmek zorunda kalıyor.
Bir virüs salgınıyla karşı karşıyayız.
Bir aydır karantina altındayız.
Dışarı bakıp ne yaptık diye soruyorum.
Peşinden bu kadar ihtirasla koşulacak pek de bir şeyin olmadığını göstermiş oldu.
Kocaman bir toplumu ne kadar yanlış inşa ettiğimizle ilgili çok güzel dersler verdi.
100.000 yıldır bu gezegendeyiz. Hiçbir sistemimiz işe yaramıyor. Defalarca denedik.
Bu meyve çilek. Bilmiyorum. Bunu izlediğiniz zaman da bu kalacak mı?
Geçmiş kuşakların tecrübelerini dinleyin. Ama hayatınızı kendiniz yaşayın.
Yeryüzündeki tüm canlılara saygı duyun.
Bu dünyanın bize söylemeye çalıştığı bir şey var.
Sezgilerinizi kullanın.
Çünkü bir insanın kimseye bağımlı olmadan yaşayabilmesinin en büyük sırrı burada.
Aşık olun, sevin, öpüşün, el ele tutuşup dünyayı gezin.
Tüm sarılmaların hakkını ver. Öpücüklerin, vapur yolculuklarının, pikniklerin.
Kimsenin aklına gelmemiş bir şey söyleyeceğim. Kitap okuyun.
Hayatı dilediğiniz gibi yaşayın.
Hırsların peşine kapılıp gitmeyin.
Empati kurun. Empati çok önemli.
Bilime inanın.
Zamanınızı iyi harcayın.
Bunun da tek yolu anı yaşayabilmek.
Her yaşın kendi zorlukları olacaktır. O yüzden hata yapmaktan çekinmeyin.
Daha çok deneyelim, daha çok yanılalım.
İnsanlara, olaylara, durumlara.
Herkese, her şeye ama öncelikle kendine sevgiyle bakabilmen dileğimle.
İyilik hep var.
İnsanlar dil, din, ırk ve cinsiyetle ayrılmamalıdır.
Herkesin dünyaya düşen meteorda eşit olduğunu görüyoruz.
İnsan olabilmenin temelinde sorumluluk almak yatıyor.
Paylaşın. Lütfen.
Umarım bu videonun ulaştığı en uzak gelecek bugünden daha iyi bir yerdir.
Toprak, güneş ve ben bahtiyarım. Seni seviyorum dünya.